Bu genel kurulun parlak ışıkları ve ihtişamları altında siz yoksulluğu, açlığı, umutsuzluğu, o derin karanlığı göremiyorsunuz. O yüzden ben size derin yoksulluğu yaşamış biri olarak anlatacağım. Yoksulluk nedir? Onu anlatacağım. Ben size ev temizliğine giden bir annenin kızı olarak size anlatacağım. Yoksulluk nedir? Siz bilmiyorsunuz. Sizin tuzunuz kuru çünkü siz ev temizliğine gittiği evde ona kıyafet verilmesini bekleyip çocuklarını okula gönderecek ayakkabı edinme umuduyla giden bir annenin çocuğu değilsiniz siz. Siz babası sokağa çıkıp hamal pazarında bekleyip o gün belki bir iş alırım diye bekleyen babanın çocukları değilsiniz siz. Dilini konuştuğu için, korucu olmak istemediği için toprağından sürülmüş, batıya sürülmüş, yoksulluk içinde terbiye edilmeye çalışmış kişilerin çocukları değilsiniz. O yüzden siz ne yoksulluğu anlarsınız, ne çaresizliği anlarsınız. Siz bize TÜİK'i layık görüyorsunuz. TÜİK'in verdiği verilerle para verip en uygun verileriyle cebimizden para alıyorsunuz. Siz saray piyasasıyla yaşıyorsunuz, biz sokak piyasasıyla yaşıyoruz. O yüzden kalkıp oradan hiç bize laf atmayın. Bugün bakın buraya gelirken Üsküdar'da Marmaray'da bir kişi kendini tren raylarına bırakmıştı. Tren raylarını bırakıp bu ülkede artık yaşama umudunu kaybetmiş, bu ülkede var olma umudunu kaybetmiş bir kişi kendini raylara bırakmıştı. O yüzden öyle utanmazca konuşacağınıza önce ekonomik intiharlara bakın. İnsanların kendi çocuklarını eğer geçinemezsem, bugün de besleyemezsem en çok ne kadar gün besleyebilirim diye düşündüğü bir yerde onlara evin kenarında fare zehirini bekletip açlıktan ölmesinler o zaman ben böyle öldüreyim diye bekleyen annelerin olduğu bir yerde bu utanmazlığa sahip olacak cesarete sahip olmamanız gerekiyor.